Evet. Hazır mıyız?
Daima.
Evet. O zaman başlayalım. Ne olmak istiyorsun?
İzci olmak istiyorum.
Niçin izci olacaksın?
Tanrı'ya ve vatanıma karşı vazifelerimi daha iyi yerine getirebilmek ve başkalarına her zaman yardımda bulunabilmek için.
İzciliğin birinci vazifesi nedir biliyor musun?
Evet, her gün bir iyilik yapmak.
İzci sözünü biliyor musun?
Evet, biliyorum.
İzci sözüne sadık kalacağına söz veriyor musun?
Evet, bütün kalbimle.
Ne kadar süre için?
Daima.
O zaman izci sözünü tekrarlayın.
Tanrı'ya ve vatanıma karşı vazifelerimi yerine getireceğime, izcilik töresine uyacağıma, başkalarına her zaman yardımda bulunacağıma, kendimi bedence sağlam, fikirce uyanık ve ahlakça dürüst tutmak için elimden geleni yapacağıma, şerefim üzerine and içerim.
Evet. Artık Türk öğretim yöneticilerinin kardeşi oldunuz. Kardeş olanlar vardı, kardeş olanlar da
Orada.
Fotoğraflarınızı böyle. Fotoğraf alıyorsunuz değil mi? Teşekkür ederim.
Biraz geri gidelim, siz böyle gidin.
Evet, tarihe an.
Poz da verelim.